Ne yapacağımı eni konu şaşırmış durumdaydım. Acele yola çıkmam gerekiyordu. Ağır bir hasta 10 mil uzaktaki bir köyde beni bekliyor, sert bir tipi ise onunla aramdaki geniş mekanı dolduruyordu. Bir arabam vardı hafif. Tekerlekleri büyük, tam bizim köy yollarına göre. Kürk paltoma bürünmüş, elimde çanta, yola çıkmaya hazır, avluda dikilmeye başlamıştım. Gel gelelim at yoktu arabaya koşacak. Kendi atım bir önceki gün bu buzsu kış mevsiminde fazla zorlandığından ölüp gitmişti. Hizmetçim ödünç bir at bulmak üzere köyde sağa sola seyirtiyordu ama umutsuz bir çabaydı. Bunu biliyor ve gittikçe karla örtülüp devinim gücünü yitirerek avluda bekliyordum. Derken elinde feneri sallayarak bahçe kapısında hizmetçim göründü. Yalnızdı. Tabii kim şu anda böyle bir yolculuk için atını ödünç verirdi? Bir kez daha boydan boya adımladım avluyu, bir çare bulamıyordum. Dalgın, içim içimi yiyerek yıllardır kullanılmayan domuz ahırının kırık dökük kapısını ayağımla ittim. Kapı açıldı ve menteşe yerlerinden gıcırdayarak gidip gelmeye başladı. At kokusuna benzer bir koku ve sıcaklık dışarı vurdu ahırdan. Puslu bir fener bir ipin ucunda sallanıyordu. Derken alçak tavanlı ahırda çömmüş oturan bir adamın mavi gözlü yayvan yüzü göründü. "Arabayı koşayım mı?" diye sordu adam. Elleri ve ayaklarının üzerine sürünerek çıkıp geldi. Ne söyleyeceğimi bilemedim. Ahırda adamdan başka şeyler de var mıdır diye eğilip içeri baktım sadece. Hizmetçim yanı başında dikiliyordu. Kendi evinde ne var ne yok bilmiyor insan deyince ikimiz de güldük. O anda birden "Hadi oğlum, hadi kızım" diye sesini yükseltti seyis. İki at, sağrıları güçlü iki yaman hayvan, bacakları iyice karınlarına çekik, güzel biçimli başları develer gibi eğip gövdelerini sola kıvırarak tümüyle doldurdukları kapı boşluğundan çıktı. Dışarıda vücutlarından yoğun buğular salarak uzun bacaklarının üzerinde dimdik doğruldular. "Sen de yardım et" dedim hizmetçime. Uysal kız koşumları seyise uzatmak üzere koştu. Ama seyis yanına gelir gelmez kıza sarıldı hemen. Yüzünü yüzüne yapıştırdı. Bir çığlık atan kız kaçıp yanıma dönüyor. Yanağına gömülmüş iki sıra dişin kırmızı izlerini görüyorum. "Seni hayvan seni" diye bağırıyorum, tepem atmış. Kırbaçlanmak mı istiyor canım? Ama hemen aklımı başıma topluyor, adamın yabancı biri olduğunu, nereden çıkıp geldiğini bilmediğimi, başkaları yardım eli uzatmazken onun kendi gönlüyle imdadıma koşup beni güç durumdan kurtarmaya çalıştığını düşünüyorum.
Sanki aklımdan geçenleri sezmiş gibi adam da savurduğum tehdidi aldırmıyor. Atları hazırlamaya ara vermeden sadece bir kez dönüp bana bakıyor. Hadi binin diyor ve bakıyorum ardından gerçekten her şey hazır. Böylesine güzel bir arabayla hemen algılıyorum güzelliğini. Şimdiye kadar bir yere gitmedim. Güle oynaya biniyor ama arabayı ben süreceğim, sen yolu bilmezsin diyorum. Elbette diyor Seyis. Ben zaten burada Rosa'nın yanında kalacağım. Hayır, hayır diye bağırıyor. Rosa ve başına geleceklerin ön sezisiyle koşarak kendini evden içeri atıyor. Emniyet zincirinin kapıya takıldığını işitiyorum. Kapının kilidi çat diye kilitleniyor. İzini kaybettirmek isteyen Rosa'nın ilkin holdeki, sonra odadan odaya seyirterek bütün evdeki ışıkları söndürdüğünü görüyorum. Sen de benimle geleceksin diyorum Seyis'e. Yoksa istediği kadar önemli olsun çıkmam bu yolculuğa. Yolculuğun bedeli olarak kızı sana bırakmak aklımın ucundan geçmez. Deh diyor Seyis, elini çırpıyor. Araba akıntıya kapılmış bir tahta parçası gibi hızla çekip götürüyor beni ileriye. Seyis'in yüklenmesiyle kapının çatırdayıp kırıldığını işitiyorum. Tüm duyumlarıma aynı ölçüde nüfuz eden bir uğultu. Gözlerimle kulaklarımı dolduruyor. Ama bu bir an sürüyor yalnızca. Hemen benim avlu kapısının önünde hastanın evinin avlusu boşalıyormuş gibi gideceğim yere varıyorum. Atlar sessiz duruyor. Dört bir yanda ay ışığı, hastanın annesiyle babası evden koşarak geliyor. En arkada hastanın kız kardeşi beni arabadan adeta kucaklayıp indiriyorlar. Karma karışık konuşmalarından bir şey anlamıyorum. Hasta odasındaki hava pek solunacak gibi değil. Kimsenin ilgilenmediği ocak tütüyor. Pencereyi açacağım ama ilkin hastayı görmek istiyorum. Zayıf düşmüş, ateşli olmayan, ne soğuk ne sıcak bir vücut. Boş bakışlarla yorganın altında çırılçıplak doğruluyor delikanlı. Boynuma asılarak kulağıma fısıldıyor. Bırakın beni, öleyim doktor. Çevreme bakınıyorum. Bu sözleri benden başkası işitmedi. Oğlanın annesiyle babası suskun öne doğru eğilmiş, vereceğim yargıyı bekliyorlar. Kız kardeş çantam için bir sandalye getiriyor. Çantayı açıp içindeki aletleri karıştırıyorum. Oğlan yattığı yerden sürekli ellerini uzatıyor bana. Ricasını anımsatmak istiyor. Çantadan bir pens alıp mum ışığında gözden geçirdikten sonra tekrar yerine koyuyorum. Evet diye düşünüyorum günaha girerek. Böylesi durumlarda tanrılar yardım ediyor. Eksik atı yolluyor. Sonra işin acelesinden ötürü bir ikinci atı birincisinin yanına katıyor. Fazladan bir de seyis bağışlıyorlar. Ancak şimdi Rosa geliyor aklıma.
Nasıl etsem, nasıl kurtarsam onu? Kızı bu seyisin altından nasıl çekip alsam? Kendisinden 10 mil uzakta, arabamın önünde böyle zapt edilmeyen atlar. O anda bir yolunu bulup, koşumlarını gevşeten, pencereleri anlayamadığım bir şekilde dışarıdan itip açan, her biri bir pencereden başını uzatıp içeridekilerin bağırmalarını aldırmayarak hastayı süzen bu atlar. Sanki beni yola çıkmaya çağırıyorlarmış gibi. Hemen gidiyoruz diye geçiriyorum içimden ama beni sıcaktan sersemlemiş sanan kız kardeşin sırtımdan kürkümü almasına göz yumuyorum. Bir kadeh rom çıkarılıyor önüme. Yaşlı adam omzuma vuruyor. Pek sevdiği içkiden bana ikram edişi bu teklifsizliği bağışlatıyor adeta. Hayır anlamında başımı sallıyorum. Yaşlı adamın bu kıt görüşlülüğü karşısında midem bulanabilir. Sırf bu yüzden romu içmeye yanaşmıyorum. Yatağın başında dikilmiş duran anne beni yanına çağırıyor. Gidiyorum. Atlardan biri yüksek sesle odanın tavanına doğru kişnerken başımı oğlanın göğsüne dayıyorum. Oğlan ıslak sakalımın altında ürperiyor. Sezdiğim şeyin doğrulandığını görüyorum. Oğlan sağlıklı. Kan dolaşımı biraz düzensiz. Sevecen anne tarafından tıka basa kahveyle doldurulmuş midesi. En iyisi onu bir tekmeyle yataktan dışarı atmak. Ama ben bu dünyayı düzeltmeye çıkmadım. Oğlanın yatmasına engel olmuyorum. Hükümet tabibi olarak çalışıyor. Görevimi en son sınırına, adeta bu sınırı aşacak noktaya kadar yapıyorum. Aldığım ücret iyi sayılmaz. Öyleyken yoksullara karşı elim açık ve yardımsever biriyim. Önce Rosa'yı düşünmem gerekiyor. Sonra oğlan varsın haklı olsun. Nihayet ben de ölmek istiyorum. Burada bu sonu gelmeyen kışta işim ne? Kendi atım öldü. Köyde atını bana ödünç verecek kimse çıkmadı. Arabaya koşacağım atları domuz ahırından sağlamak zorunda kaldım. Tesadüfen at bulunmasaydı domuzları arabaya koşmam gerekecekti. İşte böyle ve aile üyelerine başımı sallayarak veda etmek istiyorum. Onların bu durumdan haberleri yok. Olsa da inanmazlar. Reçete yazmak kolay ama insanlarla anlaşmak güç. Demek buradaki ziyaretim sona ermiş. Yine boş yere zahmete girmişim. Alıştım artık. Kapımdaki gece zilinden yararlanıp bütün köy halkı beni rahatsız edip duruyor. Ama bu kez üstelik Rosa'yı tarafımdan pek umursamaksızın yıllardır evimde yaşayıp giden bu güzel kızı feda etmek zorunda bırakılıyorum. Böyle bir fedakarlık benim için fazlasıyla büyük. Ne kadar istese de Rosa'yı bana geri veremeyecek bu ailenin üzerine atılmamak için çareyi bir takım zeka oyunlarına başvurmakta buluyor. Kafamda söz konusu fedakarlığı geçici süre yeni bir biçime sokuyorum.
Alet çantamı kaparak kürkümü getirmelerini işaret ediyor. Gel gelelim elindeki rom kadehini koklayan babayı, galiba tarafından düş kırıklığına uğratılmış. İyi ama bu insanlar ne bekliyor benden? Ve gözleri yaşla dolup dudaklarını ıslatan anneyi, elinde kana bulanmış havluyu sallayan kız kardeşi hep bir arada dikiliyor görünce oğlanın gerçekten hasta olabileceğini gerekirse kabule hazır bir yüz takınıyorum. Oğlanın yanına varıyorum derken kendisine çorbaların en besleyicisini getiriyormuşum gibi bana gülümsüyor. Ah, tam o anda ikisi de kişnemeye başlıyor atların. Yüce bir makam tarafından düzenlenen bu gürültünün belki de oğlanın muayenesini kolaylaştırması isteniyor. Derken şu sonuca varıyorum. Evet, oğlan hasta. Sağ böğründe, kalça bölgesinde açılmış avuç içi kadar bir yara var. Gül pembesi, ortası koyu, kenarlara doğru açılan bir sürü pembe nüansı, hafif pütürlü bir yara. Kimi yerde az, kimi yerde çok birikmiş kan. Yer üstündeki bir maden ocağını andırıyor yara. Uzaktan böyle. Yakından bakınca işi zorlaştıran bir başka neden kendini açığa vuruyor. Hafif bir ıslık koyvermeden kim katlanabilir? Serçe parmak kalınlık ve uzunluğunda kurtlar, kendi renkli pembe, ayrıca kana bulanmış gövdeleri, bir uçları yaranın içinde beyaz başlıkları ve bir sürü ayakçılarıyla kıvrılıp bükülerek aydınlığa çıkmaya savaşıyorlar. Zavallı çocuk, sana yardım edilemez artık. Senin o büyük yaranı bulup ortaya çıkardım. Böğründeki bu çiçek yüzünden mahvolup gideceksin. Oğlanın ailesi mutluluk içinde. Beni iş başında görüyor. Kız kardeş anneye söylüyor bunu. Anne babaya. Baba da açık kapıdan odaya vurmuş ay ışığında içeri süzülen ve parmak uçlarına basıp geriye uzatılmış kollarıyla dengelerini sağlamaya çalışan birkaç konuğa iletiyor. Oğlan yarasının içindeki kımıl kımıl yaşamdan gözleri kamaşmış, "Beni kurtaracak mısınız doktor?" diye fısıldıyor hıçkırarak. Benim bölgemdeki insanlar böyledir. Hep yapamayacağı şeyi isterler hekimden. Eski inançlarını yitirmişlerdir. Rahip evinde oturmuş, ayin giysilerini can sıkıntısından ard arda yolup dururken hekimden o sevecen cerrah eliyle bütün işi görmesini beklerler. Eh, nasıl isterseniz. Ben kendim size hizmet edeyim demedim. Beni kutsal amaçlar uğruna kullanmaya kalkarsanız buna da ses çıkarmam. Hizmetçisi elinden alınmış yaşlı bir köy hekimi için bundan iyisi can sağlığı. Derken geliyorlar. Oğlanın ailesi ve köyün yaşlıları. Beni soruyorlar. Başlarında öğretmenleriyle bir okul korosu evin karşısına geçiyor ve bir güfteyi içeren alabildiğine yalın bir ezgiyi okumaya başlıyor. Soyun giysilerini. İyi eder o zaman. Baktınız iyi etmedi, öldürün gitsin. Bir hekimden başka nedir ki? Giysilerimi çıkarıp alıyorlar üzerimden. Parmaklarım sakalımda, başımı eğerek serin kanlılıkla odadakilere bakıyorum. Kendime tastamam hakimim.
Odadakilerin hepsinden üstün durumdayım ve öyle de kalıyorum. Oysa bunun bana bir yararı dokunmuyor. Başımdan ve ayaklarımdan tutup beni yatağa götürerek duvardan yana, oğlanın yarasının bulunduğu tarafa yatırıyorlar. Sonra hep birlikte çıkıp gidiyorlar odadan. Kapı kapatılıyor. Yorgan sıcak sıcak sarıyor beni. Pencerelerde atların başlarının silüeti kımıldıyor. Biliyor musun diye fısıldıyor kulağıma bir ses. Sana güvenim pek az. Çünkü sen de bir yerde baştan atıldın. Kendi ayağınla gelmedin buraya. Bana yardım edecekken benim ölüm döşeğimi daraltıyorsun. En iyisi tırnaklarımla gözlerini oymam. Doğru diyorum. Yüz karası bir durum. Ama hekim olmuşum bir kez, ne yapayım? İnan ki benim için de kolay değil. Bir özürle yetineyim mi? Ah, sanırım yetinmem de gerekiyor. Hep yetinmem gerekiyor. Güzel bir yarayla dünyaya geldim. Varım yoğum bu yaraydı. Genç dostum diye yanıtlıyorum. Hatan şurada. Durumu bütünüyle göremiyorsun. Şimdiye kadar çevrede pek çok hasta odasında bulundum. Sana şunu söyleyeyim ki yaranın durumu pek de kötü değil. Vücutla dar açı yapan iki balta darbesinin yol açtığı bir yara. Pek çok kimse böğrünü sunar, ormanda balta sesini, hele sesin kendilerine yakıştığını işitmez pek. Gerçekten öyle mi? Yoksa bu ateşli durumumda beni aldatıyor musun? Gerçekten öyle. Bir hükümet doktorunun namus sözünü öbür dünyaya yanında götürebilirsin. Ve bu namus sözünü kabullendi oğlan. Sesi kesildi. Ama kendimi nasıl kurtaracağımı düşünmenin zamanıydı. Hala atlar sadakatle yerlerinde duruyordu. Giysilerimi, kürk paltomu ve çantamı çarçabuk toparladım. Giyinmekle oyalanmak istemiyordum. Atlar gelişteki gibi yine öyle hızlı giderse adeta bir sıçrayışta bu yataktan uzaklaşıp gözümü kendi yatağımda açabilirdim. Atın biri uysal uysal pencereden çekildi. Elimdekileri arabadan içeri savurdum. Kürk palto fazla ötelere uçup gitti. Yenlerinden biri bir çengele takıldı. Bu kadarına da şükür. Ata atladım. Yerde sürüklenen koşulmamış koşumlar, birbirine pek bağlı olmayan atlar, arkada sağa sola yalpalayan araba ve nihayet karlar içinde sürüklenen kürk palto. De demiştim ama atlar hızlı gitmiyordu. Yaşlı adamlar gibi ağır aksak kar çölünde ilerliyorduk. Çocukların gerçekle bağdaşmayan yeni şarkısı arkamızda uzun süre yankılanıp durdu. Sevinin ey hastalar, hekim yatağınıza yattı. Bu tempoda asla eve varamayacağım. O güzelim işim gitti elden. Yerimi almak isteyen biri hastalarımı çalıyor. Ama boşuna. Çünkü yerimi dolduramayacak. Evimde o mendebur seyis ortalığı kasıp kavuruyor. Rosa'yı kurban yaptı kendine.
Bunu daha çok düşünmek istemiyorum. Çırılçıplak, bu alabildiğince mutsuz çağın ayazına açık, dünyevi olmayan atlarla ben yaşlı adam sağda solda dolanıp duruyorum. Kürk paltom arabanın arkasından sarkıyor ama ulaşamıyorum ona. Ayakta gezip dolaşabilen rezil hastalardan hiçbiri bana yardım için parmağını bile oynatayım demiyor. Aldatıldım. Gece çıngırağının yanıltıcı sesine bir kez uyuldu. Asla giderilemez artık.